1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde tüm iş kollarında yaşam mücadelesi veren, emeğin onurunu koruyan tüm işçilere selam olsun. Öncelikle 1 Mayıs 1977 Taksim şehitlerimizi saygı ve rahmet ile anıyorum. Ne yazık ki son dönemlerin en ağır yaşama ve çalışma koşullarına sahip 1 Mayıs'ı birlikte karşılıyoruz. Bir ülkede tüm emekçiler aç, bitmiş ve tükenmişken ne demokrasiden ne de eşitlik ve özgürlükten bahsedilebilir. Son yıllarda yaşanan küresel ekonomik ve siyasi krizler, yaklaşık 2,5 yıldır süren pandemi süreci, Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaş, yanlış ekonomik modeller, her gün artan işsizlik ve güvencesiz çalışma, temel gıda maddelerine ve enerji tüketimine yapılan sonu gelmeyen fahiş zamlar yüzünden emekçilerin yaşamı her geçen gün hatta her saat bir önceki günü ve saati arayarak geçiyor. Artık emekçilere karın tokluğuna bile çalışmayı çok görüyorlar. Yaşam mücadelesi vermek zorlaşıyor. Emekçilerin yaşam şartları her geçen gün daha da kötüleşiyor. Her dönem emek sınıfına aynı sözler veriliyor. Fakat verilen sözlerin yerine getirilmesi bir yana, her verilen kararda ilk gözden çıkarılan emekçiler oluyor. Emekçi kendine verilen sözleri unutmaz. Kendisine söylenen doğruyu da yalanı da unutmaz. Artık bu gidişata birlikte dur demeliyiz. Her krizin ve yanlış atılan adımın faturası emekçilere kesilemez. Çalışma yaşamı sizin oyun parkınız değildir. Bu yaşam şartlarını emekçilere reva gören, bu güvencesizliği sürdüren, emeği sömüren sisteme karşı işçi sınıfı olarak biz hep burada olduk, hep burada olacağız. Ancak örgütlü güç emek sınıfını sömürüden kurtarır. Yaşadığımız yüksek enflasyon ve zam ortamından korunabilenler, iş kazalarından en az etkilenenler yine sendika çatısı altında örgütlü olan işçi sınıfı olmuştur. Görüyoruz ki örgütsüz çalışan işçiler kriz ortamından daha çok etkilendiler.
Bizi aydınlık günlere çıkaracak olan örgütlü mücadelemizdir. Bu 1 Mayıs'ta başta deniz taşımacılığında, gemi yapımında, ardiye ve antrepoculukta çalışan işçiler olmak üzere tüm iş kollarında işçileri sendika çatısı altında örgütlenmeye davet ediyorum. Gelin taşın altına elimizi birlikte koyalım. Emek dünyasının sorunlarıyla birlikte mücadele edelim. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Dünyayı var eden işçi sınıfıdır. Ne ezen, ne ezilen, hakça bir düzen için omuz omuza daha aydınlık 1 Mayıs'lara. Başta deniz emekçileri olmak üzere tüm dünya emekçilerinin 1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Yaşasın işçi ve emekçi bayramı, yaşasın 1 Mayıs.